Yine bir 5 Sütü Söyleşi programında beraberiz. Bugünkü programımız biraz daha özel çünkü hastanemizin 10. yıl pastasını keseceğiz. Hoş geldiniz.
Evet.
Yasemin Hanım, bu arada hocalarımızı tanıtabilir misiniz?
Evet. Tanıtayım. <clears throat> Doktor Tamer Bilensoy, bugünkü konuğumuz, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı.
Hoş geldiniz.
Sevgili Profesör Doktor Necati Çanakçı, hastanemizin başhekimi ve
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
medikal direktörümüz. Ahmet Rol, işletme direktörümüz. <clears throat> Emel Hanım'ı tanıyorsunuz. Emel Konak, Hemşire Hizmetleri Direktör Yardımcısı.
Sizi de tanıyorum.
Evet, <laughs> beni de tanıyorsunuz.
Sizi de çok iyi tanıyoruz artık. 11 söyleşidir beraberiz.
11. program. Evet.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Çok güzel sorular var ve çok sayıda takipçimiz var. Hastanemize nice nice başarılı, sağlıklı, mutlu yıllar diliyoruz.
10 yıllarına.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Hocam,
Bu güzel sürpriz için ayrıca teşekkür ediyoruz hastanemiz adına.
rica ederim. Rica ederim.
Sizin de nice nice 10 yıllık programlarınız olsun inşallah.
İnşallah sizlerle.
Ben yapıyorum.
Nice yıllar TOBB ETÜ Hastanesi.
Böyle güzel programlar devam etsin.
Nice 10 yıllar diliyoruz
İnşallah birlikte.
Evet.
hastanemize ve size.
Sizlerle çok farklı bir değer ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Öyle görünüyor.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de bu nazik düşünceniz dolayısıyla sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sağ olun Ahmet Bey.
Hastanemizin 10. yılını kutluyorum. Gebeyizbiz.com ekibi ve değerli yöneticilerini tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.